O noktasında duran radarın eşit kare bölmeli ekranı şekildeki gibidir. Yatay göl yüzeyinde hareket eden bir tekne T sıfır anında ekranı K noktasında, T anında ekranı L noktasında, üç T anında ekranı M noktasında gösterilen konumlarda bulunmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bir, ekranda K ve L noktalarında iken teknenin radara göre konumları eşittir diyor. Konum arkadaşlar seçilen bir referans noktasına göre yönlü uzaklık. Yani başlangıçta K'nın konumu bu. X K dediğimiz konum bu. L'nin konumuna baktığımızda da L'nin konumu bu. O halde K'nın konumu ile L'nin konumu eşit mi? Hayır. K'nın konumu ile L'nin konumu vektörel olduğu için eşit olamaz. Yönleri farklı çünkü. Bir, yanlış. iki. Teknenin sıfır T zaman aralığındaki yer değiştirmesi T üç T zaman aralığındaki yer değiştirmesine eşittir. Arkadaşlar yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa mesafe. Buradaki yer değiştirme birinci zaman aralığında burası arkadaşlar. İkinci zaman aralığında da burası. Ve buradaki yer değiştirmeler şiddet olarak eşit olabilir. Yani delta x bir, buraya da delta x iki diyelim. Bunlar şiddet olarak eşit. Fakat yön olarak farklı olduğundan dolayı bu iki vektör yönleri farklıyken asla eşit olamazlar. Ondan dolayı yer değiştirme büyüklükleri eşit deseydi doğruydu ama yer değiştirme dediği için yanlış. üç. Teknenin sıfır T zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğü T üç T zaman aralığındaki ortalama hızının büyüklüğünün iki katıdır. Arkadaşlar ortalama hız yer değiştirme bölü zaman yardımıyla bulunuyor. O halde büyüklüğü dediği için iki aralıkta da, yani birinci aralıkta da ikinci aralıkta yer değiştirmeler aynı. Burada sıfır T zaman aralığı dediği için T süresi, burada T üç T zaman aralığı dediği için iki T süresi geçecek. O zaman yer değiştirmeler aynı olduğu halde zaman birincisinde T kadar, diğerinde iki T kadar. O zaman birincisindeki hızına V dersek, iki V dersek, ikinci hızı süre iki kat süre olduğu için hız da ne yapmış olacak? Yarı inmiş olacak. Yani demek ki hızının büyüklüğü birinci aralıkta ikinci aralıktakinin iki katıdır bilgisi doğru çıktı. O halde cevap yalnız üç, yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Ankara'daki A konumundan İstanbul'daki B konumuna şekildeki yörüngeyi izleyerek beş saatte varan otomobilin kilometre sayacını gösterdiği değer yolculuk sonunda dört yüz elli kilometre artıyor. Yani dört yüz elli kilometre gösterge arkadaşlar yol aldığını aracın bize belirtiyor. Buna göre A B konumları arasındaki otomobile ait yargılarından hangileri doğrudur? bir. Yer değiştirmesinin büyüklüğü dört yüz elli kilometredir. Arkadaşlar yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konumu arasındaki en kısa mesafedir. Şimdi biz araçla giderken şuradaki yolu, yani aldığı yolu düşündüğümüzde buradaki aldığı yolun dört yüz elli kilometre olduğunu söylüyoruz. Ama yer değiştirmesinin dört yüz elli olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü yer değiştirme ilk konum ve son konum arasındaki en kısa mesafe olduğu için dört yüz elliden kesinlikle az olacak.
Yani birinci ifademiz yanlış. iki. Ortalama hızı doksan kilometre bölü saattir. Ortalama hız yer değiştirmenin zamanı oranıydı ve vektörel bir büyüklüktür. O halde burada biz ortalama hızı delta x'i bilmediğimiz için hesaplayamayız. Yani ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafeyi bilmiyoruz. Onun için ortalama hızı doksandır demek yanlış. Çünkü daha düşük bir değerde olması gerekiyor. Çünkü dört yüz elli kilometreden daha az yol gidiyor ve beş saatte gidiyor. O zaman doksandan daha az bir hızın olduğunu söyleriz. Ortalama sürati doksandır. Evet, ortalama sürat arkadaşlar doksan kilometre bölü saat doğru. Çünkü alınan yolun zamanı oranı bize sürati veriyordu. O halde ne kadar yol aldık? Kilometre dört yüz elli kilometre arttığı için göstergede aldığımız yol dört yüz elli ve beş saat geçmiş bu zaman zarfında. doksan kilometre bölü saatlik bir e, sürate eşittir. Ortalama süratimiz onun için üçüncü yargımız doğru. Yani yalnız üç, C seçeneği doğru cevap olmalı. Bir otomobilin ön panelinde yer alan şekildeki gösterge yolculuk boyunca farklı değerler gösteriyor. Buna göre göstergenin ölçtüğü nicelik aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Aracın bu göstergesi arkadaşlar sürati ölçer. E, hız vektörel bir büyüklük olduğu için yönü belirtmeyeceği için bu gösterge o halde hızı ölçmez, sürati ölçer. Tabi araç sürekli e, farklı süratlerle hareket ettiği için şu anki göstergeye baktığımızda yüz ile yüz yirminin tam ortasında, yani yüz onluk bir sürati anlık olarak gösteriyor. Farklı süratlerde farklı değeri göstereceği için şu anki ölçtüğü değer anlık sürat değeridir. O halde cevabımız D seçeneği olmalı. Bir nolu durumda sporcu doğrusal yörüngede koşmakta, iki nolu durumda sporcu elindeki ciriti fırlatmakta, üç nolu durumda sporcu küreyi döndürmektedir. Buna göre birinci durumda sporcunun, ikinci durumda ciritin, üçüncü durumda kürenin yaptığı hareketlerden hangileri için alınan yol ile yer değiştirme eşit büyüklüktedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar alınan yol ile yer değiştirme sadece bir durumda birbirlerine eşit olabilir. Eğer bir cisim yönünü değiştirmeden tek bir yönde bir noktadan başka bir noktaya hareket ediyorsa bunun aldığı yol ile yer değiştirmesi aynı büyüklüktedir. O halde burada e, sporcu için düşündüğümüzde bir noktadan başlamış doğrusal bir yörüngede hareket ediyor. O zaman alınan yol ile yer değiştirmesi bunun aynı büyüklüktedir. Birincisi doğru. iki. Ciriti attığımızda arkadaşlar belli bir yüksekliğe çıkıp sonra tekrar aşağı inecek. Yani bunun aldığı yol çizdiğim şu çizginin uzunluğu kadar ama yer değiştirmesi bu kadar bir yer değiştirme olacak. Yani alınan yolla yer değiştirme aynı değil. Çünkü yön değiştiriyor sürekli yukarı çıkarken ve aşağı inerken cirit. O halde ikincisi olmaz.
Üçüncüsüne baktığımızda küreyi döndürürken bir döndürme hareketi yapıyoruz. Döndürme hareketinde arkadaşlar şöyle düşündüğümüzde tekrar aynı yere geri geldiğinde baktığımızda bu dönme esnasında alınan yol bu giden yolun uzunluğu kadar ama yer değiştirme mesela top tekrar buraya geldiğinde küre yer değiştirmesi sıfır olmuş oluyor. Yani alınan yolda yer değiştirme aynı büyüklükte değil. Ondan dolayı arkadaşlar üçüncüsü de olmaz. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Gündelik hayatta gerçekleşen bazı hareket durumlarının hangi hareket türüne ait olduğu ile ilgili tablo aşağıdaki gibidir. Buna göre bir iki üç nolu hareket durumlarına ait hareket türü işaretlemesi doğrudur diye sorulmuş. Arkadaşlar saniyede yetmiş beş kez kanat çırparak ilerleyen, ilerleyen sinek kuşunun kanatlarının yaptığı hareket. Arkadaşlar hem ilerliyor yani öteleme hareketi yapıyor hem de kanatlarını çırparken bir titreşim hareketi yapmış oluyor. Yani birinci ifademiz doğru. Hareket halindeki bir otomobilin tekerleklerinin yaptığı hareket hem dönme hareketi yapıyor arkadaşlar hem de ilerleme yani öteleme hareketi yapıyor. Dönme ile öteleme doğru işaretlenmiş. Gergin gitar telinin ses üretirken yaptığı hareket. Gergin buradaki tel arkadaşlar ittiğimizde burada bir salınım hareketi yapıyor. Yani bir titreşim hareketi yapıyor. Yani titreşim olarak ifade edilmiş doğrudur. Buradakilerin hepsi doğru. Cevap E seçeneğidir. Dönmekte olan dönme dolabın K ve L kabinleri şekildeki gibidir. Buna göre K ve L kabinlerine ait yargılarından hangileri doğrudur? bir. Anlık hızları eşittir. Arkadaşlar hız vektörel bir büyüklük. Şimdi burada çembersel hareket yaparken yarıçap vektörüne dik şöyle bir vektörümüz var. Belki şiddet olarak bunlar eşit büyüklükte dolanmış oluyorlar fakat yön olarak bunlar farklı yönlerde gittiği için bunların anlık hızları eşittir diyemeyiz. Hız büyüklükleri eşittir. O halde birinci ifademiz yanlış. Anlık süratleri eşittir. Evet, anlık süratleri arkadaşlar eşit. Şu anki süratlerine baktığımızda haliyle dönme dolabının her bir noktası en dış yüzeyde eşit büyüklükteki süratlerle hareket eder. Yani ikinci yargımız doğru. Dönme dolap yarım tur attığındaki yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar dönme dolap yarım tur attığında yüz seksen derece dönmüş oluyor. Yani şöyle çembersel bir yörünge düşündüğümüzde şurada ise bir nesne hop yarım tur attığında buraya gelmiş. yüz seksen derece döndüğü için ne kadar gitmiş oluyor? Yer değiştirmesi ne kadar oluyor? Çap kadar olmuş oluyor. O halde bu noktadayken yine yarım tur atarsa hop buraya geldiği için orada da yine çap kadar aşağı inmiş olacak. Yani dönme dolap yarım tur attığındaki yer değiştirmeleri eşit. Yer değiştirmeleri eşit olması arkadaşlar ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafenin, tabi vektörel bir büyüklük olduğu için bunu unutmayalım. Buradayken buraya geldiğimizde Bu yer değiştirme ile buradayken buraya geldiğimizdeki bu yer değiştirmeler büyüklük olarak eşit ama yön olarak farklı. Çünkü K'nın ve L'nin arkadaşlar bakın şöyle yüz seksen derece döndüğünde burası. Yani ilk konum ile son konum arasındaki en kısa mesafe yer değiştirmesi bu iken L ise hop şöyle bir yer değiştirme çizmiş olacağız. Yani bunlar şiddet olarak aynı ama yön olarak farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşittir ifadesi yanlış oldu. Büyüklükleri eşittir demesi gerekiyor. Üçüncü ifademiz yanlış. Cevap B seçeneği olmalı. Karanlık ortamlarda bulunan yatay düzlemler üzerinde yuvarlanarak ilerleyen X tekerleğinin yüzeyindeki K noktası ışık kaynağı, Y tekerleğinin merkezindeki L ışık kaynağı bulunmaktadır. X ve Y tekerleklerin hareketlerini izleyen Fatih tarafından K ve L kaynaklarının hareket yörüngeleri nasıl görülür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar X tekerleğinin üzerindeki K noktasına baktığımızda tekerlek dönerek ilerleme hareketi yaptığı için iki hareketi birlikte yapmış oluyor. Hem öteleniyor yani ilerliyor hem de dönüyor. O zaman bu yarım tur attığını düşündüğümüzde bakın K noktası yarım tur attığında şöyle aşağıya gelmiş olacak. Bir, e, ilerlemesinden kaynaklanan sağa doğru bir hareket yapmış oluyor. Bir de dönmesinden dolayı bakın bir süre sonra buraya geliyor bu ama biraz ilerlemiş. Bir süre sonra buraya geliyor, biraz daha ilerlemiş. Yani şöyle hem aşağı iniyor hem aşağı iniyor hem de sağa doğru hareket ediyor. O zaman buradaki bir nokta hop şuraya ulaşmış oldu. Yine bir yarım tur daha attırdığımızda yani bir tam tura tamamladığımızda K noktası buradayken şimdi hop bu sefer yarım tur attığında yine tekrar tepeye çıkmış olacak şöyle. O zaman hem ilerlemesinden dolayı sağ hem de yukarı tarafa doğru çıktığı için yukarı ve sağa doğru iki hareketi birlikte yaptığı için şöyle bir görünüm aldı. Tekrar aşağı inecek. Yani şuradaki bir noktamız aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Hem sağa hem de yukarı aşağı hareket yapmış oluyor. Yani dönme ve öteleme hareketini birlikte yaptığı için buna benzer bir şekil B seçeneğinde ve D seçeneğinde mevcut. Şimdi aynı şeyi Fatih Y tekerleğindeki L noktası için konuştuğumuzda bakın bu tam merkezinde dönme ekseninde dönme merkezinde olduğu için burada L noktamız olduğu yerde dönüyor. Yani yukarı aşağı çıkması söz konusu değil. O halde sadece öteleme yani ilerlemeden kaynaklanan bir doğrusal hareket yapmış oluyor. Yani bu dönerek ilerlediğinde orta noktası bir süre sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya dediğimizde bir doğrusal hareket yapmış oluyor. Yani L noktamız için doğrusal hareket yapması e, yaptığı görülüyor. O halde ikisini sağlayan seçenek D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Doğrusal yörüngede gerçekleşen yüz metre yarışında K koşucusu yarışı bitirdiği anda koşucuların görünümü şekildeki gibidir. Buna göre K koşusuna ait niceliklerinden hangileri L koşusununkisinden kesinlikle daha büyüktür şeklinde sorulmuş. Bir anlık hız. Arkadaşlar hıza baktığımızda haliyle tabii bu K koşucusu öne geçtiği için sonra biraz yavaşlamış olabilir. Ondan dolayı anlık hızları eşittir. E, pardon K'nın anlık hızı L'nin büyüktür diyemeyiz. Belki eşit de olabilir.
Anlık ivme. Anlık ivme de aynen anlık hız gibi arkadaşlar. Buradaki K koşusu daha önde olduğu için hızlı başlangıçta hızlı hareket etmiş, sonra biraz yavaşlamış da olabilir. Diğerlerinin hızına eşit olmuş da olabilir. Onun için anlık ivmeleri de eşit olmuş da olabilir. Ortalama hızına baktığımızda ortalama hız arkadaşlar K koşusunun L koşusundan daha fazla. Neden? Çünkü bu e, yarışı önce bitirmiş. O halde buradaki ortalama hızının daha büyük olduğunu, yani yüz metre koşucusu, çünkü bunlar yüz metre olup bu daha kısa süre aldığı için ortalama hızının daha büyük olduğunu kesinlikle söyleriz. Cevabımız yalnız üç, yani B seçeneği doğrudur diyeceğiz.